Bir göt oldum. Niye, niye basmadınız? Niye geç bastınız bu kadar? Ha? Devam. Oo, aa, oo. Öf. Buna düşeriz ya. Geç kaldınız oğlum. Nedense bu iki yayındır çok fazla televizyon rezilliği izleyesim var.
İkiniz de oturmuşsunuz sabahtan beri önümüzü kesiyorlar. Bir şey oluyoruz, bir şey ediyorlar diye konuşuyorsunuz sabahtan beri.
Evet.
O zaman kim önünüzü kesiyorsa konuşun o zaman açıkça adını da söyleyin.
O senin sorunun değil, o bizim sorunumuz.
Ha sorununsa sen bana laf atamazsın burada.
Ben sana laf atmıyorum kardeşim.
Kardeşim kardeşim diye konuşma lan bana.
Aa, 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 çok, ayıp.
çok ayıp.
Canlı yayındayız çocuklar.
Lan Ya?
Kendinize gelin.
Allah.
Sakın ha.
Diyor ki ses biz diyor sesimizle geliyor.
Sakın.
Biz neyimizle geliyoruz ya?
İbrahim yeter.
Ben olan Lan kelimesine karşıyım.
Mehtap yeter. yeter.
Ben burada...
Kardeşim de diyemezsin sen bana.
ben Burada...
Ben kardeşim
O zaman nasılsın?
Hayır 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 hayır.
Hayır Bana.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. V T R'ye girin hemen, V T R'ye girin.
Kızın özür dilesin diyorum.
Ya özürü mü var bunun? Silah çektiriyor adama. Eleştirsene, ayıp desene ya adama, kızsana ya.
Daha ne diyeyim lan? Daha ne diyeyim?
lan Deme.
Özür dilesin diyorum.
lan Aman aman.
Yok yok öyle bir şey yok Hakan abi.
Sevmem o işi ya.
Ya dinlemiyorsun herhalde Hakan beni.
lan Lan
Hakan abi.
Hakan, Hakan abi. Beni dinlemiyorsun galiba.
Tamam. Salih abim. Yok abi öyle tamam.
Allah Allah.
Gayet her şey yolunda.
Gerildik biraz.
İsmail'e çıkıp özür
tamam, ben aman
Hakan
dilemeleri lazım.
O tarafa konuş abi. Bana hiç konuşma. Lan man hiç sevmem o işleri.
Hakan abim.
Yok yok hiç sevmem o işleri.
Haklısın abi de.
Sevmem.
Yani,
Lan. Bak o tarafa. O tarafa abi. O tarafa.
Çok ayıp ediyorum.
Herkesin bir lana karşı şeyi var.
Peki şöyle Yapalım.
o tarafa.
Tamam.
Biz bizeyiz Arkadaşız.
tamam.
O tarafa.
Biz bizeyiz arkadaşız. O kelime ağzımdan çıkmış olabilir, kusura bakma.
Tamam, bir gerginlik de oldu.
ama, Ama yapma.
He. Ne?
Biz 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 bir Büyü iki filminin galasına gidiyoruz efendim.
yapmayın?
Tekrar e, burada olacağız.
ya.
Büyü ikiyi verin. Büyü ikiyi verelim.
Ben de aynı görüşteyim. Hani tek başına sahnede olan biri hani salonu biraz daha...
Bu adam kim? Daft Punk mı?
Coşturmalıydı diye düşünüyorum ben. Hani öyle bir coşma oldu mu?
Midas.
Hayır. İyisin, başarılısın ama hani yarı final için çok yeterli olmadım ben de.
Hayırlısı olsun.
Lan.
Ya ben de çok uzakta değilim. Ee, yani İyi dans ediyor olabilirsin ancak...
yakındasınız.
Ne dedin sen?
Yakındasınız dedim.
Sen küstahlık yapmaya mı geldin buraya?
Adam küçük bir şaka yapmak istedi sadece. Golden Golem, Mimar Sage'ler. Clap, gerçekten clap.
Tamam, teşekkürler sen.
Aleykümselam. Abi hoş geldin.
Otur Kendi mikrofonum bu mu?
Lütfen buyurun. Evet.
Bu çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Çalışıyor. Nasılsınız? İyisiniz. Siz nasılsınız?
Very pog. Mida <laughs> T R kavga very pog.
Sağ olun. İki gün önceki bir internet sitesinde
Efendim abi.
Ee, İbrahim Tatlıses benim dostumdur. Beni otele davet etti.
İbrahim Tatlıses niye İbrahim Tatlıses iken onu otele davet etmesinden bahsediyor ki? Şaka lan şaka, anladım olayı.
Otelde kalıyoruz.
Aa, İbrahim Tatlıses'le niye kalmış otelde ki? Feel special man.
Doğru mu bu böyle?
Hayır.
Değil mi?
Değil.
Ulan şerefsiz, bak sana söylüyorum.
Çakma İbo.
Bak. Sen buradan kovuldun. Sen buradan kovuldun.
Yok öyle demedim.
Benim ismimi de sağda solda kullanıyorsun. Şarlatanlığın gereği yok. Seni burada elime alırsam seni Feriştah'ın çocuğu elimden alamaz. Ama bu oruç ağızdan sana söylüyorum. Bir daha
Sibel Can Hakan Ural onu aldatınca kıyafetlerini Miami'deki insanlara da gitmiş.
Küçük bir sosyete tipsti.
Bu binanın gölgesinden dahi geçmeyeceksin bir.
Teşekkürler
Bu arkadaşlar program yapıyorlar.
banladı adamı hayattan.
Dışarı dış yapım bunlar. Senin bizimle olan problemimizi bilmiyorlar. Bilmedikleri için ben de şimdi açtım canlı yayında seyrediyorum. Tamam mı?
Tamam abi.
Benim adımı bir yerde kullanmayacaksın bir.
Ben kullanmıyorum ki abi.
Ulan kullanmayacaksın. Sen ne yaptığını bilirsin. Sana adam gibi söylüyorum. Bir daha bu televizyonun sokağından dahi geçmeyeceksin. Biz seni kapıdan kovuyorlar, paçadan giriyorsun. Nasıl giriyorsun, nasıl ayrılıyorsun anlamış değilim. Bir, Ben senin dostun değilim, arkadaşın da değilim.
Muhammed hoş geldin. Üç- üç ay mı? Damn, yalarım.
Sen sadece burada program yaptın. Buradaki programını beğenmediğin için de gittin. Hemen şimdi kalkıyorsun, programı da terk edip gidiyorsun. Hadi güzel kardeşim. Hadi.
Elini öperim abi.
<laughs> Bağırma bıyık adam.
Saygılar. Saygılar.
Adamı banladı lan.
Dışarı dışarı.
Live.
Buyurun oturun, kusura bakmayın.
Abi çok. Biz
Anasına bacısına iade ettim zaten onu.
Ay! Aman!
Bir
Gülesim geldi.
insanım benim için çok önemli. Beni hiç erkeklerle hatırlar
<laughs> Cyclops.
mısınız bilmiyorum. Çünkü bence hiçbir zaman, hiçbir zaman yani senin gibi <laughs> da millete bilmem neleri
Ulan televizyonda
Bunda şiddet var.
göstermedim en azından ben aklandım. Sen resmen yani.
Allah.
Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Allah.
Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Tokat gösteremeyiz chat.
Neredin sen?
Yeter artık, yeter yeter.
Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Yeter. <laughs> Geçiyorum şunu. Bunu ezbereyiz zaten artık, bıktık.
Sen.
Gel gel.
Beni koskoca İstanbul Emniyet Müdürü atlamış. Sen kim oluyorsun benim için böyle bir şey konuşuyorsun?
Tamam, hadi tamam. Lütfen ne olur.
Sevda.
Ya bu, bu var ya en iki binler, bu bu kare en iki binler. T R iki bin. Türkiye'de iki binli yıllar şu kare sadece. En yani özet. Bunu al as işte, tarihi anlatsın.
Neden izliyorsun bizi?
Ne yapıyorum? Kıskanıyor muyum?
Bak madem oyun oynuyoruz neden bizi izliyorsun? E çık madem oyun oynuyorsun.
Zaten dün sizi izlememek için çıktım.
Peki.
Evet. Hani yardım amaçlı çıkmıştın?
Yardım amaçlı ve sizi izlememek için, tamam mı?
Ya bu şu primciyle Allah aşkına konuşma ya.
ya. Primci değil mi?
Ay, Ay,
Primci. Bir, bir de şöyle bir şey var abla.
Evlilik programlarının kaldırılması çok üzücü bir olay ya.
Abi, Tolga'nın gotune basayım.
Abi buradan Tolga'nın Senin adın Tolga, pezevenk Tolga. Ha.
Pamuk'la ilişkimizde prim yapmak için Bir şey söyleyeceğim.
İlişki yok arkadaşım. İlişki mişki deme.
Ben prim yapmak isteseydim o ilişkiyi bir ay...
Ay,
Primci.
Bu arada Bu arada İbrahim Bey telefon attığımızda. Günaydın İbrahim Bey.
Alo.
Günaydın, buyurun.
Günaydın, saygılar.
Buyurun.
Ya bu, bu kayıtların kalitesi niye bu kadar düşük? Ulan bu Formen'deki doktor adam değil mi chat? Canberk hoş geldin.
Ben sizin...
Bu adam chat. Bu herif yüz kırk dört p bile olsa bu adam Formen adam bu adam. Pog bu adam o chat. What the fuck? Nerede lan o? Ha bu herif işte.
Buradan Umut'un gotune basayım.
E, yeter artık birbirine bas. Bu herif işte.
Ya bununla hiçbir şey yapamam ha. Bununla topa şöyle hafif dokunsan kırılır bu. Elinde kalır.
Pog.
Sonra elimde kaldı yazık dersin. Dersin dersin. Elinde Kalır.
Olay bu.
Böyle bir so- Kardeşim. Sonra aa olay bu. Bak olay bu işte. Şöyle tuttun mu? Şöyle. İsterse karşında Amerika'nın en ünlü beyzbol topu atıcısı olsun abi. Gerilirsin. Çünkü formen almış. Dikkat et. Formen. Prostat setinin içinde formen. Tek başına formen. Special formen. Everybody. Na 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 na. Na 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 na. Aldın topu.
E, size yardımcı olan kıza dolandırıcı cümlesi
İbrahim Tatlıses bağlanmış.
kullanmadım bir.
What?
Dedim ki çok ciddi görmüyorum, kötü oynuyor dedim. Orada bir cümle kullandı, farkında mısınız? Kızınız öldü, şimdi cennettedir, Allah'ın daha sevdiği, Allah'ın yanında daha mutludur. Gidip gelmiş mi kendisi oraya? Bir.
Special Foreman.
İki, ben bu adamı daha önce de bir televizyon programı, bu adam bana ne ilaç ne bir şey göndermedi. Yani siz e, bir şey mi gönderdiniz diyorsunuz?
İbo'yu dolandırmış Forman abi.
Bir şey göndermedi. Yalnız adamın mimiklerinden sahtekar olduğunu, şarlatan olduğunu, seni de arayıp bulacağım oğlum. Bak sana söylüyorum.
Ay yok İbrahim Bey, siz de öyle bir şey söylemeyin.
Ben seni arayıp bulacağım, merak etme.
Hayır, siz de öyle bir şey söylemeyin lütfen.
Sen yüzüme karşı o az önce kullandığın uslubu yüzüme karşı kullanacaksın.
Yanlış
Orada canı yanmış bir baba var. Canı yanmış bir baba var. Tabii ki sen
İbrahim Bey, siz dolandırıcı dediyseniz dedim. Ben de böyle bir iddia olsa...
Beni dinle.
Cidden oymuş oğlum işte.
Duyacaksın. Benim ağzımdan duyacaksın ondan sonra. Orada milleti kandıramazsın. Oruç ağzım bilmem neyim. Orada canı yanmış bir baba var. Tabii ki her yere sarılacak. Ama sen ona gidip diyorsun ki kasetin varsa çıkar, ülkeyi terk edeceğim. Ulan bu adam senin kasetini mi kaydedecek?
Lan diye bir kelime kullanmayın rica ediyorum. Haddinizi, haddinizi bilin.
Peki. Peki Koçum, peki.
Haddinizi bilin. Rica ediyorum.
Aa, Ben, ben haddimi biliyorum. Senin karşında gelip konuşacağım.
Konuş, gel buyur.
İbrahim Bey de sinirlendi.
Tabipler odasına rica ediyorum. Tabipler odasına böyle şarlatanları doktor diye nasıl ortaya bırakıyorlar ya?
Ya İbrahim Bey.
Ben burada seyrederken benim çoluk çocuğum var. Canı yanmış orada bir baba var.
İbrahim Bey.
Düşünün yani ben telefon açmam hiçbir yere. Yani o kadar sıkıldım ki kalktım telefon açtım.
Bu adam fake doktor bence.
Lütfen dedim bağlamayın ama adam dedim kötü oyuncu, iyi bir oyuncu değil
Abi buradan Seko'nun gotune basayım.
ve sahtekarlık yapıyor orada.
Ben buraya oyun yapmaya gelmedim.
Aynen söylüyorum, sahtekarlık yaptı.
Önüme bitkiler koyuyorum. Bak bitki anlat.
Wow, bitki anlatıyor.
Hayır, çok telaşlısınız.
Ya ne bitkisi bitkisi
Telaşlısınız.
Yazık ya, vallahi yazık ya.
ya. Ne bitkisi?
Sizin bu kadar yıllık sanatçı hayatınız var ya.
Tabii ki
Siz canlı yayında bir insana nasıl böyle seni arayıp bulurum bilmem ne ya. Cürmünüz kadar yer yakarsınız ya.
Beni dinle.
Benim yerim yurdum bellidir ya.
Dinle, dinle, dinle. Adam seni bulmadı, sen gittin adamı buldun.
Ben ada, ben Derya Bey'i bulmadım.
Beni
Televizyoncular benden rica etti. Canlı şahitleri buyurun ya.
Oğlum, ben, Kardeşim. Bir dinle.
Bence İbrahim Tatlıses'in bir formen alması lazım.
Dinle.
Dinle, dinle.
Adam sana diyor ki çocuğum kusuyor. Sen diyorsun ki şeyim kusuyor.
Bak.
Bu nasıl bir ifade ya?
Beyin içi kitleler.
Ben doktor değilim. Ben bir şey değilim ama
Ya işte bir doktora danış ya da bir doktora sor, ondan sonra beni yargıla ya.
Yok ya, bazı şeyler için de doktora sorulmaz ya. Tümör...
Ajdar'la Alihan'ın sözlü tartışması giderek alevlendi. Ajdar gece
Bunun korkunç bir şey olacağına eminim.
Abi seviyorum.
Oh, en sonunda birinin götüne basayım diye donate gelmedi Naruto. Çok teşekkür ederim Cömert Nötr. Hoş geldin. Çok çok dinle bir dinle.
kulübünü terk etmeye kalkışınca Olanlar oldu.
İbrahim Tatlıses'in söylediği şey seninle dalga geçiyorlar.
Gene İbrahim Tatlıses ya. Buradan ben de kendime basayım. Teşekkür ederim Asfiye. O olur, ona okeyim. Sen bilirsin. Teşekkür ederim.
Özür diliyorum, ben burayı terk ediyorum. Ben burayı, bu adamı tanımıyorum.
Ulan sen kimsin lan bana?
Buket kaçtı mı, kaçırıldı mı?
Abi Hamza'nın gotune basayım.
Kaçırıldı.
Buket, sana son kez soruyorum.
Demet. Demet.
Aman Demet.
Canım kız.
Abla,
Ay kesilir mi?
Ha?
Şimdi
Kaçtı mı, kaçırıldı mı sence?
Demet.
Bir şey söyle.
Değil mi?
Onlarla beraber benim de...
Ne oluyor ya? Bir, biri atlayacaktım. Birileri birini atlıyor burada.
Cevap kaçtı mı? Kaçırıldı mı? Evet ya da hayır de. Başka bir şey söylemesen de.
Gidiyoruz. Bitti dakikaları.
Ya lütfen ya. Of abla ya. Ya.
Peki.
Sus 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 sus. Sizin yapacağınızı geçmişiniz amına koyayım ben.
Ah chat.
Kesin lütfen. Şşt, arkadaşlar yayın, yayın bitsin. Arkadaşlar.
Yayının fişini çekmişler direkt. Reklama bile girememiş. Fişi çekmiş orada reji. Reji. <laughs> Kanal yediyi direkt kesmişler. Kabloyu kesmişler orada.
Söyle bakayım.
Nazan'ın yaptığı şarkı var.
Ha, ben de.
Neydi
Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım?
Teşekkür ederiz dostum. Aradığımız star sen
Bu efsane.
Öldüreceksin mi?
İyi akşamlar.
Çıldırtacaksın mı canım?
Nasıl bir star arıyorsunuz?
Bayağı bir star arıyoruz.
Star arıyorsunuz da daha önceki Emrah Keskin'le ses mi vardı?
Ha. Vardı.
Siz bak on saatten beri biz burada bekliyoruz yani kusura bakmayın ukalalık yapmak istemiyorum da.
Bu adam Pog.
on saatten beri bekliyoruz, siz bize on dakika içerisinde harcıyorsunuz yani. Star avı değil bu sanki.
Ne altı saat seni dinleyecek halimiz yoktu.
Efendim?
altı saat seni mi dinleyeceğiz?
altı saat beni
Niye on saattir bekliyorsun?
Sen Ercan Bey siz kendinize çok mu güveniyorsunuz?
Evet çok güveniyorum kendime.
O zaman Tarkan gibi olun.
Ben şarkıcı falan değilim.
Zamanında şarkıcılık yapmadınız mı?
Yaptım. Ne,
Kendine güveniyorsan Tarkan ol. Bundan sonra insanlara böyle diyeceğim. Yermek için.
Kalbini kırmayalım.
Yok estağfurullah.
Sen de daha fazla
T R'nin en haklı insanı bu evet.
on saat bekleyeni star mı yapacağız?
Saygısızlık.
on saat bekleyeni star yapacağız değil de sanki böyle insanlarla dalga geçermiş gibi konuşuyorsunuz.
Sen bizle dalga
Hayatım bak Onurcuğum bir şey söyleyeceğim. Bu yarışmaya gelen birçok kişi
Abi buradan Sefa'nin gotune basayım.
zaten müzikle, sanatla dalga geçmiş <clears throat> vaziyette geliyor karşımıza. Bu işler o kadar kolay değil. Sen madem Özcan Deniz'in vokalistiydin, o zaman git bir gün Özcan abinin karşısına.
Kolay olduğunu zaten söylemedim ya.
Özcan Deniz nereden nereye gelmiş bir otur bir konuş bakalım.
Ya ben biliyorum Aydın'ın da Charlie grubunu.
O zaman ne ne soruyorsun? Sen Ercan Saatçi ne hesap sorma hakkına sahipsin ya? Ne hadle?
O zaman siz bize her şeyi söylüyorsunuz ya. Biz size söylemeyelim. Siz de etten kemikten yaratıldınız.
Tamam yaratıldık da bizim...
Biz de. Size bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Siz böbreklerinizdeki daha taşı düşürmüşsünüz ama beyinlerinizdeki daha taş duruyor yani. Kusura bakmayın.
Vay be, çok büyük konuştun.
Ya niye?
Çok ayıp. Derhal çık buradan.
Çıkıyorum zaten. Sen ne
Hadi güle güle. Sen senli konuşamazsın benimle.
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Belli. Sen
Merhaba. Nasıl geçti?
İyi yayınlar, buradan bot basanların botune basayım.
Asma birilerini artık. Hadi teşekkür ederim. Basanlar tamam. Patates teşekkür ederim. Kaç!
Bunu tamamen
Var ya. O, o aralar ben hatırlıyorum. <clears throat> Küçükken <clears throat> konuşamıyorum. İlk kez kola içtiğimden dolayı. <laughs> Pipo run. <laughs> Topuk.
Abi buradan Kaan'ın gotune basmayayım.
O dönemlerde ben o popstar bilmem ne hatırlıyorum küçükken. O kadar egoisti ki ünlüler. Böyle bir hak buyur helal lan. Ama komik kaçtı.
Şöyleydi. Anlat. Ee, avantgard olmasını bekliyorduk galamızın.
Ya avantgard olsa
ee, bir sussana be! Bir sus da dinle! Ya cidden
Ay sinirlerimi bozuyorlar.
Kaç yaşındaydım? Birinci sınıfa gidiyordum.
Aa. Ay ben bağırdım kız ağlıyor.
Ay olacağım. Sinirlerim bozuldu. Çok gerginim.
Zaten git. Pazar günü gidecektin, erkenden gittin, iyi oldu.
Bati nasıl isim ya?
Bravo, bir, iki, üç. Bana bak, ağzını yırtarım senin, o gerizekalı lafını alıp seni karım.
Sahneye geliyordu. Önce sunucularla selamlaşan Seda Sayan, ardından Müge Anlı'dan da bir sıcaklık, bir yakınlık bekliyordu. Karşılık gelmeyince de Seda Hanım Müge Anlı'yı öpüyordu. Ödülünü aldıktan sonra da Anlamazdın şarkısıyla
Hayır basmam, teşekkür ederim Umut.
Geceye renk katıyordu.
Ne olmuş ki? Ya ne?
Şarkısı biter bitmez salonu alelacele terk eden Seda Sayan, sahnede kendisini tebrik etmek için kılı kıpırdamayan Müge Anlı'ya bakın nasıl tepki gösteriyordu.
Ayol eğilip de bir öpmüyorsun bunu. Öküz gibisin, öküz, öküz gibisin, öküz bir insan öper.
Müge'ye şekil koymuş. <laughs> What the fuck lama.
Bu İbo'yu da hep oruç ağzıyla delirtiyorlar. En iyi yorum galiba bu. Harika. Ben bir tane daha izlerim ya. İki varsa. Televizyon rezillikleri hep sarıyor ya.
Kızım Can Berke sıfır altı, Muhammed alt tire Ali alt tire Pamuk. Üçüncü ay. God damn. Bu manyakların hepsini bebek yodayla ayak çiğ köfte yaz.
Ben sana basarım kardeşim, madem çok meraklısın merakını gidereyim, gel abine.
Basıyormuş. Nerede ki? Biz bir tane bu kanalı dün bulmuştuk. Siz atmıştınız. Burada da öyle bir kısmetse olurlar var mesela. Oh shit. Yeter artık. Çimlere basmayın. Onur yürü be.
Hani maçoluktan bahsediliyor ya.
Kadın bu kadar konuşmaz ya. Hani sen çok konuşuyorsun.
Onu anlatılıyorum.
Şekeriniz düştü ha. Hadi yiyelim şunu da kendinize gelin.
Sen bana bakarak şekerim desene bir daha.
Oo, Sabah sabah ya.
Şekerim. Ya bak sen gerçekten kaşınıyorsun ha bak. Gerçekten kaşınıyorsun.
Erkek adama şekerim dedi.
Benim asabımı bozuyorsun.
Erkek adama şekerim dedi ve onun da elinde muz var. Parmes hoş geldin. Doğum gününde sab oldum yayınlar abi. Bu arada ben Duna Kısam saat ikide bağış atan Parmes. Parmesan hoş geldin. Doğum günü kutlu olsun. Doğum günü kutlamıştık gerçi dün. Gerçi on ikiden sonra.
Ee, kızım Parmes'i de bebek Yoda ile dördüncü ayına özel yaz. Ayak çiğ köfte yapıyorum Parmesan.
Ceviz kıracağım bu.
Bozuyorsun. Şekerim şekerim sen kime konuşuyorsun ha?
Tamam ya. Tamam.
Oğlum burada yok öyle canım şekerim falan.
Sen geçsene.
Ben şu an burada Abi sabah sabah hadi kahvaltı edelim de ya.
Şekerim kendimize
Erkek adamsın. Burada yedi tane erkek var.
Erdem gel biraz.
Biz sinemaya gittik yeğenimle. Ee, orada dedi ki bana kuzen tuvalete gidiyorum dedi. Aradan beş dakika geçmedi Halil şak diye önümde durdu benim. Ben böyle bir kaldım. Evet. Biz sinemaya gittik yeğenimle. Ee, dedi ki bana kuzen tuvalete gidiyorum.
Benim güvenimi boşa çıkarma. Tek istediğim senden.
Ben senin başını asla öne eğdirmem.
Bu kim ya?
Halil değil mi o?
Ayça niye?
Halil, Halil değil mi o kardeşim? Ayça bu ne o? Ne demek bu?
Seviyor musun beni?
Dünyanın en kötü programı. Shut the fuck up, bir dur ya, atma şunu.
Seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ne olur bir daha yapma.
Bu contentten daha iyi.
Melis gibi bir kız istemiyorum dediğinizde Melis gibi bir kız insana milli piyangodur
Abi bunları nasıl dayanıyorsan çok damarlarımda hissettim.
Erdem var. Serhan senin elinden alır. Ben burada istediğim herkesle birlikte olurum yalnız.
Bak
Allah, bir dakika chat. Nasıl dayanıyorum biliyor musun? Vay be diyorum.
İbrahim Tatlıses öncesaydı Mustafa Kemal olmasaydı benim adım Abraham Sweetvoice olacaktı.
Yeter! İbrahim Tatlıses once said, Mustafa Kemal olmasaydı benim adım Abraham Sweet Voice olacaktı.
Sen burada Serhan'dan hoşlanıyorsun ya.
Cringe dozu çok fazla akcınge damarım patlayacak.
İnsanın cringe damarı tam buradadır. What? Yapmayacağım, bir daha nah çekmeyeceğim.
Abi, amcamı, Karımı öldürdüm, sonra hapse girdim ama kader olarak sonra yeniden evlendim.
yüzde doksanlık kesime girmeyeceğim.
Karım beni öldürmeden ben onu öldürdüm ama,
Ama kader, kader olarak. Aynen kader.
Gel Serhan'ı geç.
Uğur ne yapayım, sırtını kaşıyım mı Uğur? Uğur ne yapayım, sırtını kaşıyım mı Uğur? Gel gel bana gel, sırtını kaşıyım, bir keseleyim seni istiyorsan. Ne ne yapmamı istiyorsan?
Burada hoşlandığın bütün erkekleri elinden alırım seni.
Kadın erkeğinin yanında olur. Senin peşinde ben gezecek adam değilim. Bana böyle gelmel yapamazsın. Gelirsin yanıma.
Gururumu ayaklar altına alarak. Anladın mı? Bekledim böyle. Adnan, Adnan, Adnan. Başka birisi yok. İstiyorsan çıkar. Adlit biter, adlit biter. E biter sensin be.
Selam babaannem bugün Reddit girecek misin diye soruyor ve bu videoyu
Gireceğiz.
İnsanın işte böyle fiziğine falan aldanmamak lazım.
Sen fiziğine mi aldandın?
Bu adam kim oğlum? Instagram'da sürekli Norveçli erkekler diye çıkan bir amca var ya, beyaz saçlı. O adam, bu adam galiba o. Biliyorsunuz değil mi? Böyle bir saç modeli videolarında var.
Tuğçe.
<laughs> O adammış. Erkeklere yakışan saç modelleri.
Ay, Sen kalbine bak gelmişsin.
O herif çıkıyor. Herkes biliyor bak o adamı, yaşlı bir herif.
Neden böyle bir cümle kullandım ben anlamadım. Hiç anlamadım.
Aşık maşık enjoyer. Bir tane daha kısmetse olur, izlemeyeceğiz chat. No.
Kızım Hasan Erim, Clutch X, Kreiner ve Klorofoy'da Baby Yoda'yla
Arkasında çalan müziği söyler misin? Şimdiden teşekkürler Adamsın.
yaz. Baby Yoda ayak çıktı yaz. Öpüyorum.
Ee, dans eden ördeğin arkasında çalan müzik neydi biliyor musun? Tupac kimle Tupac ya? Cengiz. Ya oğlum o Tupac remix var bir tane. Türkçe Türkçe Tupac remix.
Nice great people miss great programs.
Kızım Berk Berk Anari'yi de yaz. Cömert Nötr en önden. Bebek Yoda'yla çiğ köfte. Ayak çiğ köftesi.
Tupac Cengiz Kurtoğlu yaz çıkar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün güzel bir alet aldığım için ve tam şarkılık bir video. Biliyorsunuz ben de çok güzel şarkı.